Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte illerimizdeki 4 günün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve videomuza da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone hedefimiz 500 abone. Onun dışında bir şey daha söyleyeceğim. Bundan sonra saat 7-8 arası video atacağım. Neyse, hemen başlayalım. Şimdi yarının sabah saatlerine baktığımızda sadece Kırklareli taraflarında bir yağmurlar görünebilir. Başka yok. Öğlen saatlerine baktığımızda yarının Bursa Merkez, Çanakkale'de ve Adapazarı'nın doğusu Düzce'de yağmur görünebilir. Başka yok. Ayın 3'üne geçelim. Ayın 3'ünün sabah saatlerine baktığımızda sadece İstanbul, Anadolu ve Avrupa yakasında yer yer sağanak görünebilir. Onun dışında Bursa'da, Kocaeli taraflarında, Adapazarı'nda. Öğlen saatlerinde Bursa, Bilecik, Adapazarı, Düzce, Bolu, Zonguldak, Bartın, Kastamonu. Başka baktığımda sadece Tekirdağ'da yağmur görünebilir. Başka yok. Geçelim ayın 4'üne. Ayın 4'ünün sabah saatlerinde komple Karadeniz yağmurlu. Başka yok. Öğlen saatlerine geçtiğimizde de ayın 4'ünün sadece yeniden Karadeniz'de ve İstanbul'un Avrupa yakasının kuzeyinde yağmur görünebilir. Geçelim ayın 5'ine ve son gününe. Ayın 5'inin sabah saatlerinde yeniden Karadeniz üzerinde bir yağmur gözükebilir hafif olarak. Onun dışında Marmara'da da hafif hafif yağmurlar geçebilir. Hemen geçelim öğlen saatlerine. Ayın 5'inin. Ayın 5'inin öğlen saatlerinde Ankara'da, Konya'da, Eskişehir'de, Antalya'da, Afyonkarahisar'ında ve Burdur'da yağmur görünebilir. Son olarak yine Karadeniz'de dikkat edilecek bir ilimiz var. O da Afyonkarahisar. Afyonkarahisar'a dikkat edelim. Aşırı bir yağmur görebilir. Yani sel riski olabilir, onu da söyleyeyim. Geçelim sıcaklıklara. Sıcaklıkları hemen size bahsedeyim arkadaşlar. Yeşil renk 5 ila 10, sarı renk 10 ila 15, kırmızı renk 20 ila 25, bordo 30 ila 35, beyaz renk ise 40 ve üstünü gösteriyor. Şimdi hemen ilerletelim biraz tarihi. Eylül'ün sonuna doğru gelelim. O daha doğrusu ortalarına. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Sadece bu tahmin net göstermiyor. Sadece 3-4 gün ilerisine net söyleyebilirim.
Şimdi ilerlerine baktığımızda ayın 17'sinde hafif bir ısınma geliyor. Fakat bu ısınma gidecek ve yerine hafif bir soğuma gelecek. Yani yeşil renk ile sarı renk arası gelecek. Onun dışında bir şey daha diyeceğim. 2023 kışından biraz bahsedeyim. Bu arada akşam saat 9-10 gibi bir akşam videosu atacağız 2023 kışı hakkında. Onu da izlemeyi unutmayın. 2023 kışı hakkında şöyle bir şey diyebilirim. Tahminime göre Ekim'in sonuna doğru Kasım başları gibi Doğu Anadolu, Karadeniz taraflarında yağmur görünebilir. Pardon, kar görünebilir. Daha doğrusu Türkiye'nin yüksek yerlerine. Başka bir şey daha diyeceğim. Kasım'ın sonu ve Aralık başları gibi de Marmara taraflarında yağmur görünebilir. Başkent Ankara'da da yağmur görünebilir hafif. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.